27 Hours Tommy'nin arkadaşı. Tommy. Tommy. Tony. Tırmık. B V V V Tommy'nin arkadaşları. İlk maceram. Ben kim miyim? Ben Tommy'yim. Bunlar da arkadaşlarım. Gelsenize lan. Gelsenize. Geliyorum. Ben Tony. <laughs> Evet, bu arkadaşlarımdan bir tanesi Tony. Kendisi çok tatlıdır. Değil mi öyle? Yanınıza alsın, sevmenize başlar. Ve bu da Tırmık. Evet, Tırmık biraz asi biridir. Yani asi dediğim bir ağacı 2 saatte kesen biridir. Adından anlaşılacağı gibi. Oh, çok acıttın. Ne yapayım kanka? Neyse. Bunlar arkadaşlarım. Ve ben de Tommy'yim. <laughs> Başka söyleyecek ne var mı? Dur ya şimdi. Ve karşınızda Tommy'nin Arkadaşları kitabı. Evet, bu kitabı Emre Yetkin yaptığından. Ne deniyordu ona ya? Kanka ne dedin ya? Ne bileyim lan. <clears throat> Evet, karşınızda Tommy ve Arkadaşları kitabı. Bu kitapta bizim macera gibi yaşadıklarımızı bir kitap halinde izleyebilirsiniz. Neyse. Diyeceklerim bu kadardı. Hadi bakalım bölüme geçelim. Bu hikaye nasıl başladı? Hepsi sahibimizin bize artık serbest bakmasıyla başladı. Ne? Durun orada. Gelin benimle. Eyvah, yine azar yedik. Yine mi azar yedik? Dur, yememişizdir. Bir şey diyecektim. İnşallah yememişizdir. Heh, gelin. Bakın. Sizden tek bir isteğim var. Artık siz özgürsünüz. <laughs> Bu da ne demek? Zaten ayrılıyor muyuz? Hayır, ayrılmıyorsunuz. Ama artık kendinize size bakacak yaştasınız. Ve her türlü maceraya şey yapabilirsiniz. Evet ya.
Şöyle ipucu vereyim. Macera sizi bekliyor. Ne macerası lan? Aa, macera dedi. Neden sizi acaba? Bilemiyorum. Arkadaşlar durun. Ne macerası bu? Söylemem, yakında yaşayacaklarınızın macerası. Neyse hadi gidelim. Hah! Kim dokundu? Sen mi dokundun? Evet. Ha işte elimdeydi. Ben de eski arkadaşımız dokundu sandım. Neyse bahsetmeyelim şimdilik. Spoiler olsun hadi. Allah ne macerası acaba? İşte ilk maceramız böyle başlıyordu. Benim çok uykum geldi. Uyumayalım arkadaşlar. Sahip bize dedi ki macera sizi bekliyor dedi. Ne macerası ki? Bir dakika ya. Bu bir gönderme olabilir. Nasıl gönderme yani? Bir filmden falan filan. Aa evet. Yukarı bak filminde. Ne? Yukarı bak mı? Macera sizi bekliyor diyordu onda da. Macera bizi beklemiyor. Neyse. Bir son mamamızı yiyelim yazalım. Hı? Kalk kalk, ne yapıyorsun lan? Eyvah. Mama yok. Ben yedim. <laughs> Lan. Gel lan. Yakalayamadım, çok büyük. <laughs> Aa, kör oldum. Kör. Ay, gözümüzü asla sıçtım ya. Aa! Hayır, hayır, hayır. Ne? O kaçtı, kaçtı. Merhaba. Ya ben bu salak papağanı yakalayacağım. Dur dur. Lan. Ne oldu? Bu uyuyor. Bırak kalsın. Yani uyandır. Ne? Ama uyuyor bu. Uyandırmayalım ya. Zaten bizden bir ay küçük. Bir de tombiş. Bak şu boya. Gözü açık uyuyor. Zaten kedi öyle olmaz mı? Neyse gel. <laughs> Ne oluyor?
Ha? <laughs> Ne oldu? Macera bizi bekliyor. Ne? O şeyi mi söylüyorsun sen? Hayır, hayır, durun. Nasıl ya o sözü söylemek? He? Papağan mı? Onu mu yakalayacağız? Ha! Hemen camdan atlayacağız, tamam mı? 2, 3 deyince camdan atlayacağız. 1, 2, 3. Hadi. Hadi. Tuttum. Yakaladım. Sağ çok güzel. Bir daha yapalım. Yapmayız. Yapmayız ama belki bunun gibi yine macera yaşayabiliriz. Kaçıyor. Ben yakaladım. Aa, dur dur. Yakalayamıyorum. Dur. Hayır, hayır, hayır. Sen yedin değil mi? Evet. Ha, gel buraya. Hop yakala. Ay. Ne? Kaçtı. Olamaz. Yakalayamadık ya, ne yapacağız? Bilemiyorum. Ama bu daha bitmedi. O bizim mamamızı çaldıysa biz de onu çalacağız. Ne demişti sahip? Ne? Mama koyun mu demişti? Hayır. Macera sizi bekliyor. Evet yapacağız. He, sizin dışarıda ne yapıyorsunuz? He? Gelirse mama kovu koydum tekrar. Hepiniz yemişsiniz. Ha evet. Hadi daha sonra da. Ay. Ne zamandır böyle yollardayız. Bilemiyorum. Ay, keşke yanımıza saat olsa. Bakın burada kırmızı saat var. He? Saat kaç? Uy. Saat şu an neredeyse 12 oluyor. Ne? 12 mi şu an? Yani anlamadım, 11:58. Neyse gitmeye devam edelim. Biliyor musunuz? Ben bu papağanı bulsam geberteceğim. Bizim babamızı nasıl yer? Aynen. Bence de. Ay. Laygıt, laygıt, salaklar. Pıçıf. Aa, hayır. Ha, ne yaptın senin? Ha, laygıt. Abi tıkvo. Oh.
Tıkır tıkır tıkır. Ne anlamı var ki? Ağlama ağlama duy. Elimle alamam. İğrenç olur. Ne olur. Ben alabilirim. Nasıl alabileceksin ya sen? He, iyi izle bak. İyi izle. Oh, şimdi bana yapıştı. Ha, dur. Ha. İşte bu. Ha. Gelin. Oh, bu kabus. Oh, o papağanı bulursam ben onu geberteceğim. Tırmık dur sakin. Tırmık arkadaşlarım nereye gidiyor? Hey, kokmaya sakla. Kaki koko, kaki koko, kaki koko. Ay, ay, ay gidelim. Ay. Aa, hayır. Sonumuz geldi. Gelin benimle. Ay masa geldi. Ay, çok iyi. Gidiyoruz ben gelmeyin. Sakatlanırım. İşte çıkış biletimiz. Ve bugün bu şekildeydi. Bugün niye böyle olduğunu inanamıyorum. Çok değişik bir gündü. Aynen. Ay. Merak etmeyin. Şimdi güzel bir uykuyu hak ettiniz. Aynen. Saat kaç oldu ya? Bakayım saatime. Senin saatin mi var? Aynen. Sahibim almıştı. Saat 4:30 olmuş. 4 saat yani. Ya neyse sabahlayacağız, şuna bak. Aa, olur mu? Ay benim de. Aa, bunları emin oturayım da öyle uyusunlar. Ay ya. Hak. Hah, işte bu iş tamamdır.
Ay, gideyim de biraz su içeyim. Bakayım ki ne güzel uyuyorlar. <laughs> Demek görevi tamamlamışlar.